Japonya'da geçen yıl Mart ayında yaşanan depremde hasar gören Fukuşima nükleer santralinden yayılan radyasyon seviyesi tehlikeli boyutlarda seyrediyor. Hasarlı reaktörlerde yapılan incelemelerde önemli ölçüde gerilediği düşünülen radyasyon miktarının yeniden yükseldiği ortaya çıktı. Santralden alınan görüntülerde reaktörleri soğutmak için kullanılan su seviyesinin sanılandan daha düşük olduğu gözlendi. Son ölçümler radyasyon miktarının saatte 70 milyon berekel seviyesine yani ölümcül olan seviyenin 10 kat üstüne çıktığını gösteriyor. Elde edilen son veriler reaktördeki araçları yüksek radyasyona dayanıklı hale getirmek ve santrali devre dışı bırakmak için yeni teknolojiye ciddi gereksinim olduğunu ortaya koydu. Temizlenmesinin uzun yıllar alacağı söylenen reaktörlerdeki yüksek radyasyon işçilerin santrale girmesine de engel oluyor. Radyasyon tehlikesi nedeniyle bölgede yaşayan binlerce kişi de tahliye edilmişti.